Sevgili Koç burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte 14-20 Kasım haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ayrıca bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Sevgili koçlar, 16 Kasım'da Venüs Yay burcuna geçiş yapıyor. Sizlerin 9. evi etki alacak. Yurt dışı ile ilgili konular, eğitim, hukuki konular, seyahatler ön planda olacak ve bu alanlarda özgürleşme isteğiniz artacak. Yurt dışı ile ilgili planlarınız hızlanabilir. Eğitim, akademik kariyerle ilgili güzel gelişmeler yaşanabilir. Seyahat planlarınız varsa bunları da gerçekleştirebilirsiniz. 16 Kasım'da Merkür-Jüpiter üçgeni mevcut. Geçmişte kalan yaralarınız iyileşmeye başlıyor. Yeni hayaller kurmaya ve zihninizi olumlu düşüncelerle meşgul etmeye başlıyorsunuz. Bu açıyla birlikte her anlamda yenilikler hayatınıza gelebilir ve yeni adımlar atabilirsiniz. 19 Kasım'da Mars-Neptün karesi mevcut. Mars 22 derece ikizler, Neptün 22 derece balık burcunda. Sizlerin 3. ve 12. evi etki alacak. Kendinizi biraz hassas ve duygusal hissedebilir, odaklanma zorluğu çekebilir ve biraz dikkatsiz olabilirsiniz. Bu açının etkisiyle yanlış insanlara rastlama ihtimaliniz yüksek olabilir ve yanlış yönlendirmeler sebebiyle hata yapma olasılığınız artabilir. Özellikle güvenmediğiniz kişilerin yönlendirmelerini dikkate almayınız. Kandırılmalara, dolandırılmalara karşı gözünüz açık olsun sevgili koçlar. Sizlere söylenen sözlere hemen inanmayın. Yalan haberler ortalıkta dolaşabilir. Doğruluk payını araştırmadan ikna olmayın. 19 Kasım'da Ay Terazi burcuna geçiş yapıyor. Yaşamınızda huzur, sessizlik, uyum, denge ihtiyacı artar. Gürültüye tahammülünüz olmayabilir. Sanatsal konularla ilgilenmek için oldukça güzel zamanlar. İlham dolu olacağınız güzel bir süreç sevgili koçlar, değerlendirebilirsiniz. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili koçlar.